Perdeler uçuşur aynada, kentin kirli perdeleri, hiçbir gizi olmayan arkasında. Elbisem dolanır ayaklarıma, sökük paslı lambaları, çıplak taşlarında yolların. Dizleri üstüne çöker bir anne, düşlerinde pembe kedi, yaşlı sokak kayboluyor içinde. Balonları uçar çatıların tek tek, bu veda çizgisidir upuzun, düşer insanlık karanlığına. Gökten renkli simler üfler biri, ölüm kapanır içine, nefesi kokarken putların. Uçaklar geçer uykusunda bebeğin, kuyruğuna takılı bir kahkaha, kan bulaşmış süt kokan emziğine. Saçlarını hırçın rüzgar döküyor kel bahçelerin kederine, zili neden çalmaz matemin. Avluda bembeyaz çiçekleri yazıyor kopmuş eliyle katip, terazisi bozuk heykellerin. Gün ilaçlarını almayı unutan çocuk öksürüp durur kapımda, sırtına havlu koymuştum oysa. Protez duygu tamircisi, koşma deseydim bu kadar koşma, ölemiyorum arkanda.